11. sınıf ileri biyoloji dersi 1. dönem 2. yazılı sınavı. Birinci sorumuz fotosenteze ışığın dalga boyunun etkisini gösteren grafiği çiziniz. Şimdi grafiğimiz şu şekilde olacak. Yatay eksende ışığın dalga boyu, düşey eksende fotosentez hızı. Mavi morda yüksek olacak fotosentez. Yeşilde düşük, kırmızıda yükselecek. Yani grafiğimiz mavi mor arasında yüksek, sonra yeşile doğru düşüyor, sonra kırmızıya doğru yükseliyor. İkinci sorumuz fotosentezin karanlık reaksiyonlarında harcanan molekülleri yazınız. Şimdi neler harcanır karanlık reaksiyonda? 1 ATP, karbon, karbondioksit, bir de NADPH. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen boşluklara uygun kelimeleri doldurunuz. Bir glikoz reaksiyonları nokta nokta canlılarda gerçekleşir. Glikoz reaksiyonları tüm canlılarda gerçekleşir. İkiye bakalım. Glukoz, glikoliz reaksiyonlarında aktifleştiren nokta nokta molekülüdür. Evet, molekülümüz ATP olacak. Yani glukoz glikoliz reaksiyonlarında aktifleştiren ATP molekülüdür. 3. Glikoliz reaksiyonlarında nokta nokta fosforilasyonla nokta nokta ATP elde edilir. Glikoliz reaksiyonlarında substrat düzeyinde fosforilasyonla 4 ATP elde edilir. Sonraki dördüncü, glikoliz reaksiyonlarında son ürün nokta noktadır. Cevabımız piruvat olacak. Yani glikoliz reaksiyonlarında son ürün piruvattır. Beşinci cümlemiz glikoliz reaksiyonlarında NAD molekülü nokta noktaya dönüşür. Buraya ise NAD H2, H2 gelecek yani. O zaman glikoliz reaksiyonlarında NAD molekülü NAD H2'ye dönüşür.
Dördüncü sorumuz etil alkol fermentasyonu hangi canlılarda görülür? Yani etil alkol fermentasyonu hangi canlılarda görünür demiş. Şimdi şarap bakterileri, bira mayaları, bazı bitki tohumları etil alkol fermentasyonu yapar. Beşinci sorumuz, Krebs döngüsü hangi molekül ile başlar? Bu evrede hangi fosforilasyon çeşitleri görülür? Krebs döngüsü sitrik asit ile başlar. Substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon görülür. Altıncı sorumuz, kemiozmozis olayını açıklayınız. Şimdi kemiozmozis olayı neymiş? Işığa bağımlı tepkimlerde elektronların tilakoid zarda bulunan ETS'den geçişi stromada var olan protonların tilakit boşluğa pompalanmasını sağlar. Aynı zamanda burası proteinlerin, yani tekrar baştan alalım. Işığa bağımlı tepkimlerde elektronların tilakit zarda bulunan ETS'den geçişi stromada var olan proteinlerin tilakoid boşluğa pompalanmasını sağlar. Aynı zamanda suyun parçalanması yani fotoliz sonucu da tilakoid boşlukta proton H+ döngüsü derişimi artar. Protonlar H+ derişimlerinin yüksek olduğu tilakoid boşluktan ATP sentez enzimi aracılığıyla stromaya aktarılırken ATP sentezi gerçekleşir. Solunum için olan açıklama da olabilir. Yedinci sorumuz, sinir hücresinin yapısında yer alan kısımların karşılarının özelliklerini yazınız. Dendrit, akson, miyelin, kılıf, Schwann kını, nöroglia bir de Nis cisimcikleri var.
Dendrit sinir hücresinin gövdesinden çıkan kısa uzantılardır, uyarı alır. Şimdi akson ise sinir hücresinin gövdesinden çıkan tek olan uzuv, uzun uzantılardır, uyarıyı iletir. Miyelin kılıf aksonu saran Schwann kınının oluşturduğu yağ yapılı kısım. Şimdi diğeri ise Schwann kını, aksonu saran Schwann kınıdır. Nöroglia nöronların beslenmesinden ve desteklenmesinden sorumludur. Yani nöroglia nöronların beslenmesinden ve desteklenmesinden sorumludur. Nissl cisimcikleri ise nöronların sitoplazmasında bulunan ribozom kümeleridir. 8. sorumuz, fonksiyonlarına göre nöronlar kaça ayrılır? Karşılarına görevlerini yazınız. Şimdi birincisi duyu nöronu var. Reseptörden aldığı uyarıyı merkezi sinir sistemine aktarır. İkincisi motor nöron. Merkezi sinir sisteminden aldığı uyarıyı efektöre iletir. Yani tepki organına iletir. Üçüncüsü ara nöron. Duyu nöronuyla motor nöron arasındaki iletimi sağlar. Dokuzuncu sorumuz, hipotalamusun görevlerini yazınız. Talamustan hangi duyu organına ait sinirler geçiş yapmaz? Şimdi hipotalamusun görevlerini yazınız demişti. Görevleri şunlar: 1. Hipofiz bezini uyarır. 2. Vücut sıcaklığının ayarlanmasında etkilidir. 3. Su dengesini sağlar. 4. Açlık tokluk merkezleri burada bulunur. 5. Karbonhidrat yağ metabolizmasını dengeler. Bir de talamustan hangi duyu organına ait sinir geçmez demişti. Talamustan kokuya yani buruna ait sinirler geçiş yapmaz. 10. sorumuz, Parkinson ve epilepsi hastalıklarının ortaya çıkış nedenini açıklayınız.
Şimdi Parkinson ortaya çıkışı nasılmış? Parkinson hastalığı beynin substantia nigra denen bölgesinde bulunan ve dopamin üreten nöronların kaybedilmesiyle oluşur. Epilepsi beyin içinde bulunan sinir hücrelerinin olağan dışı bir elektrokimyasal boşalma yapması. Boşalma yapması sonucu ortaya çıkan nörolojik hastalıktır.